İçin geldim. <laughs> Bir ziyaret amacıyla geldim.
Teşekkür ederim.
O zaman bir tane Akdağmadeni türküsü okuyalım.
Olur tabii.
Hastane önünde incir ağacı.
Çok da güzel olur.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hastane önünde incir ağacı, annem ağacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Elleri vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze.
Benden selam söylen sevdiğim kıza, o vefasıza. Başına kareler koysun bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Levent'ciğim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Atasoy abi, ben senin sesinin zaten güzel olduğunu